Hepinize hoş geldiniz. Bugün arabamızı tanıtıyoruz. Arabamız Chery yaklaşık. Arabada ve şeyleri şoför koltuğunda, burada hoparlör, burada tuşlar ve burada açma şeyi var. Arabada basacaktım. Arabamızı az önce çalıştım. Buna bastığınızda silecekler galiba ne olduğunu ben de bilmiyorum. Burada işte uzun bir şey var. Buradan böyle yapabilirsiniz. Navigasyon açık. Araba internetli şarjlı değil de Türkçe olduğu için burada baya derin bir çukur var. Baya kolum sığacak gibi. Arkaya geçmeye hazırız bence. Kapıyı kapatıyoruz. Bagajı hemen açmak.
Tamam. Kerem tamam bırak.
Kapıyı açamadım.
Bir kere bas.
Basamıyorum.
Siyah bir kere. Evet.
Tiggo 7 Pro Max arabası. Burada işte bagaj var, dolu şeyler. İtfaiye arabası. Bu güneş olmasın için arkayı gösteren kapatabiliriz. Kapatabiliriz mi? Kapatamıyorum. Biraz kaçalım. Arkayı çekiyoruz arkadaşlar. Arka koltuğu. Buradan benzin bilen açıyoruz. Biraz arkada tabi burada bir boşluk var. Burası ne olduğunu bilmiyorum. Kemer. Kemer önemlidir arkadaşlar. Burada klima. Tesla olsa burada oyun oynayabilirim. Aga be. Burada işte bunu biliyorsunuz. Abi. Burada şeyler filan. Çekiyoruz arkadaşlar. Öne bir daha bakalım. Yine de unuttuğum bir şey var mı diye. Ön güzel. Önü ben de sevdim. He, unuttuğum yer burada bir tane boşluk vardı. Tesla'da yok. Tesla'da tek ekran var. Burada kocaman şey var. Azat abi.
Abi yala şey. Burada arabanın anahtarı ve burada da kablosuz şarj yeri var. Burada kablo da takabilirsiniz. Bunun üstü böyle kapanıyor. Göz yapmıştım. Kapat. Videomuzu sevdiyseniz aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Araba için ne kadar yorgunum. Daha kurstan geri geldim. Yorgunum da biraz. Videomuzu beğenmişsinizdir inşallah. Aşağıdan like ve abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı da unutmayın. Görüşürüz.